Bugün Minecraft'ta ölümcül bir arkadaşlık hikayesini izleyeceğiz. Yani arkadaşlıklar bazen iyi olabilir, bazen de ölümcül olabilir Katerina. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Bu arada animasyon sahibi Zomba'ya da abone olmayı unutmayın. Açıklamaya ve yorumlara kanalını sabitleyeceğim. Burada bir Steve'imiz var. Kendisi çok tatlı, güzel bir Steve topu kaçtı.
Nasıl vurdu öyle ya?
Öküz gibi vurdu. Ağzında salyası var. Dışarıda top oynuyor.
Bilmiyor da.
Ağzındaki salyayı bile silmiyor gerçekten. Enteresan bir delikanlı. Biraz sesini kısacağım. Topunu mu arıyor? Topun önünde oğlum. Neyi arıyorsun lan? Aha!
Hadi.
Ölümcül arkadaş geldi. Ya zombiden arkadaş olur mu? Bana söyler misin?
Olur belki bak.
Olmaz.
Oynuyorlar işte.
Zombiden arkadaş olmaz. Ne yazıyor tepede? Deadly Friendship diyor Katerina. Bak bak kanki, best friend.
Best friend.
Vay kral ya. Ulan zombi.
Tatlı duruyorlar ama.
Ebe 1 2 3 ebe oldum. Koş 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 saklan. Ya salyanı sil oğlum, yazık bak, çocuk dalga geçecek sen. Allah. Zombi arkadaş olur mu? Bunu bir tartışalım.
Niye olunmasın?
Zombi arkadaş olur mu gerçekten? Bana söyler misin? Bir zombi arkadaş olur musun?
İyi bir zombi mi, kötü bir zombi mi? Onlar arasında da bir ayrım var yani sonuç olarak.
Ama şöyle bir şey var bak. Zombi seni yer, tamam mı? Seni de zombi yapar. Minecraft'ta zombiler düşman yaratıklardır. Eğleniyorlar şu an, gülüyorlar.
Ne oluyor öyle?
Ne bileyim. Aa, tavuk bağırıyor. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Tepede şalkır ne arıyor peki burada?
Yuvadan düşmüş.
Ama şalkır kabuğu.
Aa, onu bulmuşlar, onu yapabilmişler.
Zombi yeme sakın.
Ya niye yesin?
Ya şu an her şey güzel gözüküyor da Katerina, birazdan her şey bozulabilir. Bak sağdaki ben, soldaki Bobby.
<laughs>
<laughs> Tavuğu yukarıya koy, tavuğu bırak artık hadi. Ha, aferin adam ol. Birazcık iyi bir insan ol, tamam mı zombi?
Tamam abi, imkansız abi.
Ben zombiden kesinlikle bu animasyonda bir şeyin geleceğini düşünüyorum. Bak görürsünüz. Bu sefer başka bir şey yardım istiyor.
Edebilirim, yemek hazır yavrum. Aa, tek başına kaldı.
Aa, zombinin evi yok ki.
Nereden biliyorsun? Aa, aa kurabiye de getiriyor arkadaşına.
Evet merhaba. Arkadaşına kurabiye getir. Şu anda kalbim çok yumuşak oldu. Ver ver arkadaşına kurabiyeyi ver. Ver. Vay be. Yemedi işte. Zombi hiç hayatında kurabiyeyi nerede?
Aa, et veriyor.
Çiğ et yemez oğlum. Aa, çiğ et yedi. Çiğ et yenir mi lan? Bak. Ne oldu, boğuluyor mu?
Boğazına takıldı.
Hemlik. Hemlik manevrası yap. Hemlik. Hemlik manevrası yap oğlum. Hemlik manevrasını bilenler yorumlara yazsın. Oha. Oha. Oo, çok yaşa. Aha, bizim Alex'e bak nasıl güneş.
Oğlun oğlun git bak.
Oğlun gidiyor, koş. Koş Alex.
Ay kesin yanlış anlayacak.
Hii.
Ya.
Çocuk boğuluyor.
Aa, hayır. Bak oldu çocuğu.
Bu da iki saniye ağlamasaymış.
Aa, bu da hiçbir şey söylemiyor ya.
Aa. Bak kızıyor. Benim niye zombiler arkadaş oluyorsun sen? Niye zombiler arkadaş oluyorsun diyor.
Günler geçiyor ve hüzünlü hikayemiz başlıyor. Kesin buralarda bir yerde hüzünlü olacak bazı şeyler. Evet, yeni bir güne uyandık. Hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Köylü avuç... <laughs> Ya tövbe tövbe ya.
Burada mı karşılaşacaklar acaba?
Evet, şu anda köydeyiz dostlarım. Köyde de böyle bir güzel bir... Zombiler köyü basacak. Bak zombilerin sana kötü olduğunu söylemiştim Katerina. Zombiler kötü varlıklar.
Ama çocuk istemiyor.
Bak köylüleri ya zombi köylü yapacak. Hayır ya. İşte dostlarım zombiler böyle ya. Kaç, götür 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 oğlanı götür. Oğlum şu ağzındaki salyayı bir sil ya. Ama çocukların bir suçu yok.
Yok tabii canım.
Çocukların bir suçu yok yani.
Hiçbir suçluları yok.
Kırdın ortalığı, ne yaptın? <laughs> İyi misin?
Üzüldüm.
Tövbe tövbe, adamın kolunu veriyor ya. Oo!
Hayır ya.
Hayır yapma! Hayır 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 hayır, çalın içine kaç, çalın içine kaç. Yine akşam oldu, sabah oldu.
Çok oldu.
Bir gün daha geçti ve çocuğum top oynama artık.
Yine kaçır
Çocuğum zombi.
geldi.
Ne haber kanka? İyi misin kanka? İyi değilim kanka. <laughs> Sen beni yiyeceksin. Git buradan çabuk. Beni yersin. Kaçıyorum ben. Ben seni yemem ki. Ben seni...
Ama bak hala kolyelerini çıkartmamışlar.
Evet. Bak bu sefer de buraya baskına geldiler.
Hayır ya.
Ya böyle bir şey olmaz. Buraya da baskın yapmazsın ya. Baba yapmayın.
İstemiyor.
Yalvarırım yapmayın baba ya. Lan sus, bırak beni lan. Yapacağım oğlum, hepsini yiyeceğim. Bak. Koval. Baba nerede baba? Oğlum. Silahım nerede?
Aa, nasıl bastılar evi? Gel gel.
Bırakın lan, bırakın.
Alex savaşıyor.
Tamam ben sıkıyorum sıkıyorum Katerina, sen yerde sıkıyorum.
Hiçbir işe yaramıyor.
Dur dur tamam halledeceğim. Korkma sen, korkma, halledeceğim. Halledeceğim ben. Kıyamam.
Ay kesin bir şey. Aa.
Anneyi bırakın, hayır. Bırakın anneyi, bırakın. Hayır ya. Lan oğlum ne kadar ayıp ya. Yapılır mı ya? Çocuk yetim kaldı ya. Çocuk yetim kaldı ya.
Biri geliyor.
Çocuk yetim kaldı diyorum, hala biri geliyor.
Biri geliyor ama.
Gelse ne olacak? Baba.
Aa.
Baba anam gitti. Kıyamam, şu an ağlayacağım biraz galiba.
Ay bak. Baba da gidecek şimdi.
Zırhları alıyor, elmas zırhları çıkartıyor.
Ya ona da bir şey olursa.
Steve'i sinirlendirmeyecektiniz. Steve'i sinirlendirmeyecektiniz. Hadi Steve.
Ona da bir şey olacak kesin.
Bunu yapabilirsin Steve. Sana güveniyorum Steve. Koş. O zombilerin hepsinin içinden geç. Bırakın. Bırakın karımı. Seni bir zombiler götürecek Katerina var ya, oraya gelmeyin. Only. O zombileri var ya, mob picker'ı alıp alıp yakın. Uf, Steve şu anda karısının intikamını almak için zombilerle savaş veriyor dostlarım. Gerçekten Steve'in cesareti için bir like istiyorum bu videoya. Like. Kurtarırsın. Zaman saati. Hayır. Bence çocuğu zombi yardım edecek.
Kıyamam, tek kaldı.
Ve yağmur da yağıyor. Ah bu zombiler. Ah bu zombiler.
Nereye? Nereye?
Bir şey gördü, bir şey gördü, bir şey gördü, bir şey gördü.
Gitme.
İşte adam gibi adam.
Ama kıyamam. Çocuğun gözü önünde olacak şimdi.
Çok yaralanmış, çok yaralanmış ya. Ama burası Minecraft dünyası dostlarım. Minecraft dünyası acımasızdır.
Minecraft dünyası acımasızdır. İkisini de kaybetmiş ya. Aa, kolye çıkardı artık.
Çıkartır tabii.
Çıkarttı valla. Artık savaşa o öğrenecek.
Hazırlanıyor.
Yeni Steve belirlendi dostlarım. Yeni Steve artık bu çocuk. Artık topla oynamak yok. Artık savaşa hazırlanacaksın. Ve o zombilerden intikam alacaksın. Bunu yapacaksın. Aynen öyle. Arkada ne o işaret müziği çalıyor. <laughs> Evet, sandığı açtı ve artık... Oğlum senin daha küçücüksün, daha boyun küçücük senin.
Onun da.
Yapma.
Aa,
Kıyamam ya. Kıyamam sana ben ya.
bir saniyenin de sileydim.
Ben sana kıyamam ya. İntikamını alacaksın Steve. Bunu yapacaksın. Koş! Hadi!
Daha küçücük.
Bekleyin oğlum siz, bekleyin. Bekleyin bak kim geliyor, bekleyin. İşiniz bitecek. Bir de gülüyorlar. Gülün gülün. Aha! İşte Steve geri döndü adamım. Gir gir koş. Gelin buraya diye bağırdı orada.
Kaç kişi var kim bilir ya.
Bam! Bu da gitti. Küçücük boyuyla bak onu kalkan olarak kullandı. Zombi kalkan olarak kullanıyor şu anda. Aynen öyle. Adamım benim, koçum benim. Hadi yaparsın.
Hadi.
Hadi. Hadi oğlum. At oku, at oku, yapıştır.
O kadar antrenman yaptın. Oo.
3 taneyi birden. Bu birazcık şova kaçtı sanki. Bir tık şov.
Azıcık olsun.
Bir tık şov.
Oh.
Zombi arkadaşını bulacak ve onunla savaş yapacaklar bence. Görürsün. Birazdan zombi kankasını bulacak. Küçük çocuk vardı ya dostlarım. Onu bulacak ve onunla da bence kavga yapacak. İzleyin. Geliyor. Bu zombilerin kralı vardı ama. Daha kralını indirmedi.
Evet.
Aslında o zombi bebeğin babası kral.
Evet.
O da burada bir yerde olacak büyük ihtimalle. Bak bu işte. Bak yanında da çocuğu var.
Çok sinir biri ya.
Bak bu kolyeyi çıkarmamış ama.
Onun annesi babası bir şey olmadı tabii.
Sen savaşacaksın diyor. Abo. Oğlum çocuğa vurma lan. Hadi savaş diyor çocuğuna. Oğlum sen de bir ol Steve arkadaşına, babanı zombiye, kral zombiye saldırın.
Ay yapar mı?
Kral zombi.
Yaparlar mı?
Bakışıyorlar. Yapmayın. Hayır. Savaş vermeyin. Daha demin 10 tane zombi öldürdü. Küçük zombi mi öldüremiyor? <laughs> Biraz saçma. Daha demin o zombiyi öldürüyordu. Bir ok atıyordu. 3 tane iskelet vuruluyordu falan. Şu anda ne yazık ki zorlanıyor. Ve anılar.
Hı.
Gücünü al hadi. Anneni babanı onlar yok etti. Hadi. Yapabilirsin Steve. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yapabilirsin. Best friend yok artık. Ama çocuğun da bir suçu yok ya.
Tabii canım, hiçbir şey yapmadı.
Çocuk zombinin de bir suçu yok ki. Küçük zombinin bir suçu yok dostlarım.
Hayır da diyemiyor ki babasına.
Evet, küçük zombinin gerçekten bir suçu yok. Yok yani. Bak onunla tavuğa yardım ettiler. Yani yapacak bir şey yok. Ağlıyorum şu an. Hayır!
Hayır.
Herobrine gelecek bence.
Ya bir kalk yardım et ya.
Hadi! Yapabilirsin! Koş!
Bu kadar da beklemiyordum.
Kıyamam. Ah be, ah be.
Şimdi tekrar arkadaş da olmadılar.
Bilmiyorum ne olacak. Bu sefer 3 sene önceye gittik dostlarım. Yani bu az önce izlediğimiz animasyonun 3 yıl öncesindeyiz ve ailemiz şu anda yaşıyor. Yani çocuk Steve, baba Steve ve Alex şu anda yaşıyor ve farklı bir evdeler.
Evet.
Bakalım bu videoda neler olacak. Steve evde yemek yapıyor. Güzel mutlu bir aile. Çocuk aç. Yemek, yemek, hu hu diye yemek. Babanın bir şey gülüşü var. Yapıyorum oğlum yani. Aynı gülüşünü yaptı, bifteyi verdi. O salyalı sil lan. 3 yıl önce hala salyalısın, hala salyalısın ya. Bu salyayı niye silemiyorsun ya? Çocuğun bir peçete falan verin. Saat geldi. Neyin saati geldi?
Ne oluyor?
Oğlum kalk hadi okula gitme vakti mi acaba? Ne vakti? Geldi.
Yemeğini yeseydi ya.
Kıyamam ya. Şu çocuğu bir salın bir çocuk. Eğitim verecek çocuğa. Hayır. Kendi yemeğini kendin pişireceksin. Mi?
Mi?
Ne?
Bir şey besliyorlar.
Zombiler besliyorlar. Niye böyle bir şey yapıyorlar ki? Bak içeriye bakayım oğlan. Aa, zombi kadın. Acaba annesi zombi mi oldu?
<gasps>
Annesi zombi oldu herhalde. Daha demin annesi vardı önceki sinematik animasyonda. Herhalde annesi zombiye dönüştü. Çok garip, ağlıyor. Annesi zombi olmuş. Yani 3 yıl önceydi ya bu.
Değil mi? Ay çok kötü.
Vallahi kendimi kötü hissettim. Kadın da çiğ büftek falan bir pişmiş büftek verseniz bak üzülüyorlar.
Çiğ yer ama o.
Çocuğa ne yaptırıyor ki? Çocuk görmesin bari. Aa, takasçı köylü geldi. İksir ister misiniz? Vay güzel hareket. İksir ister misiniz? İstemiyorlar. Ne yapıyorsun lan? Hey oraya girme. Hayır sakın. Sakın oraya girme. Orada annesi var çocuğun. Bırak onu. Yürü lan buradan. Niye gidiyor oraya? Aa, düzeltecekler çünkü iksirle.
Evet.
Düzeltecekler. Anneyi düzeltecekler. Bence düzeltecekler.
Ama var mı ki öyle bir şey?
Var, yapılıyor. Yok şöyle, şöyle yapılıyor yani. Köylüyü mesela zombi köyden döndürebiliyordun diye hatırlıyorum. Ama normal zombilerde olmuyordu diye hatırlıyorum. Altın elma falan yediriyordunuz köylüyü. Öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Düzeltebiliyorsun yani. Ama normal zombileri düzeltemiyorsun.
Yolculuğa çıkacaklar.
Burada mavi su. Aa, hiperoksin. Hiperoksin değil mi bu? Düzeldi. Hayal.
Yolculuk o.
Ay, adamın aklındaki şey. Evet annesi ama adamın hiç umudu yok sanki Steve'in. Değil mi?
Deneyecekler canım.
Bu köylüde birazcık bir şeylik sezdim mi peki? Sanki bir şeyler var dostlarım.
Yok.
Benim görüşüm. Yani bana bu konuda güvenin. Sanki bir şeyler olacak gibi hissettim.
Tek başına gidecek bak.
Ama mantıklı lan. Çocuğu niye götürürsün ki?
Tabii canım. Bence de.
Ben çocuğuma güvenli base yapardım. Gizli sığınak yapardım.
Aa.
<laughs> Kıyamam. Gelemezsin evladım dedi. Çocuk üzülüyor. Yapacak bir şey yok. Bir şey yok. Yani eski bu aile tablomuza ulaşmamız lazım arkadaşlar.
Aa, çocuğu kabul etti, geliyor çocuk da.
Tamam.
Hadi gidin annenizi kurtarın. İçeriye bak tabii, bence de bakın. Tamam, sesi geliyor kadının hala da. Hadi oğlum başaracaksınız. Gece yola çıktılar şu anda ve zombiler mi geliyor? Enderman, Enderman. Yok, kurtlar, kurtlar, kurtlar.
İskelet. Ha.
Kurtlar geldi, hayır. Oğlum daha yola yeni başladınız. Daha yeni yola çıktınız ya. Hadi oğlum, hadi babanı kurtar. Kurtar babanı. Saldırgan kurtlar.
Daha şimdiden bir şey olacak zannettim.
Daha yolun başında sıkıntıya girdiler. Evet, yemek yiyorlar. Yağmur yağıyor. Oha, hava nasıl karardı bir anda öyle, oha. Kaçın, kaçın. Ne var orada? Herobrine.
Mağara.
Mağaraya girmeyin ya. Yanlış.
Ama gitmeleri gereken yer orası galiba.
Ama kaşınıyorlar. Olabilir. Ah, yaktı meşalleri. Uy. Oğlana da verdi bir tane. Girin bakalım içeri. Neler bulacaksınız. Gir gir içeriye gir. Gir.
Korkuyor, kıyamam.
E korkar tabii. Küçücük çocuğu mağaraya sokuyorlar. Bak burası Mineshaft Catalina.
Evet.
Yani burası eski bir mağaraymış yıllar yıllar önce. Evet, Steve şu an taşları kırıyor. Steve taşları kırıyor, kırıyor. Biraz yavaş kırıyor.
Evet.
Anneyi kurtarın ama. Bir şey gördü. Ne gördü? Orada yok. İleride biraz daha.
Evet. Oradan gitmeleri gerekiyor.
Ama nasıl atlayacaklar aşağıya? Bota binecekler. Oradan düz devam edecekler. Bak orada ışık yanıyor. Yeşil ışık.
Evet.
Gördün mü bak? Hiperoksin bu.
Hı.
Evet. Bu niye hemen hemen ağlıyor? Oğlum güçlü ol, ağlamak yok.
Duygusal çocuk.
Halatla inecekler. Ben gerçek Minecraft'ta böyle bir şey yok. Halatla inemezsiniz. Ama ben olsam mesela ben Minecraft'ta oradan takla atarak zıplardım. Benim de özelliğim bu. Takla atıyorum. Hadi bakalım. İndiler aşağıya. Çocuk da indi. Ne oluyor?
Zombi.
Okey, gelsinler. Hadi. Bence çok öldürmekle vakit kaybetmeyin. Suya girin. Onlar zaten sizin...
Evet.
Ama Steve savaşmak istiyor. Çocuğa bak. Oy. Steve savaşmak istiyor.
Hayır, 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 hayır. Tamam.
Bravo, biz sizi tutuyoruz. Biz sizi tutuyoruz. Ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor. Matrix.
Sakın.
Matrix. Ben ok vuruyorum.
Havalı.
Oku ben vurdum öyle, o yüzden gitti.
O yüzden.
Evet. Gel gel. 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 Hadi ok sık sık. Kaçın kaçın.
Ya binin şu bota.
Hadi hadi zıpla. Oğlunu kucağına al, aferin. Bin bota. Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Geçin siz. Sıkamazlar. Kaçıyorlar. Tam beni gördüler, kaçıyorlar. Gidin lan buradan.
Ya yine mi ya?
Oğlum ne oldu yine? Hayır, ok yemiş. Çocuk yine yalnız kaldı. Bu çocuğun yaşadığı bu şeyler ya, hayal şaka mı ya?
Ama zırhı vardı ya. Kaldı tek başına. Yine.
Ah kıyamam ya.
No.
İntikam alacaksın.
Ay annesini kurtarsın en azından.
Bu suyu nereye? Şişeye koyacak. Hadi oğlum bari bunu başar.
Dikkat et, birileri çıkar kesin.
Hadi çıkarsın oradan. Aferin sana güçlü çocuk.
Ah.
Ben bu çocuğu çok seviyorum. Adamım benim ya. Siz de bu çocuğu seviyorsanız, sevdiyseniz videoyu beğeni bırakmayı unutmayın. Bakın bu çocuk için beyinleri kıralım. Rekoru kıralım. Kıyamam ya. Kahraman ya. Kahraman ya. Gerçek bir kahraman. Döndü eve.
Döndü valla.
Vallahi hiçbir şekilde döndü gerçekten.
Ay annesine de bir şey olmuş olmasın artık.
Kapı açık. Kaçmış. Ya bu çocuk daha ne yaşayacak? Ha orada tamam. Annen onu içirmen lazım. Hayır iksir gider. Annen onu içirmen lazım.
Dikkat.
Hadi oğlum.
Dikkat et.
Hadi yaparsın. Hadi lütfen. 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 Bak ben hazırım. Az. Bir işe yaramadı.
Şey yaramadı.
Onu yalaması lazım. Şöyle yap. Şöyle yap. Güzel zamanları hatırlıyor.
Bir şey mi yap? Aa, bu nasıl olduğunu hatırlıyor galiba.
Evet. Nasıl zombi oldu? Orada zombi var.
Zombi var önünde.
Gitme oğlum, görmüyor musun zombiyi? Şu an nasıl gördü? Annesi de çocuğu kurtarmaya çalışırken. Kıyamam ya. Ah ya.
Ah be.
Doktorlar da yardım edememiş. Ve ne yazık ki anneyi buraya kapamışlar. Kıyamam ya. Hayat çok acımasız Katerina.
Evet. Düzelmeyecek mi şimdi bu kadın?
Bilmiyorum ki. Düzelecek bence. Ağlama. Mama dedi. Aa düzeliyor. Düzeliyor.
Oh be.
Düzeldi. Yaşasın be.
Oh be.
Yaşasın.
Rahatladım. Ama baba gitti.
O baba gitti ya. Gerçekten. Buradan bunu anlıyoruz Katerina. Hayatta bazı şeyleri düzeltirken bazı şeyleri hep bozuyorsun.
Evet.
O yüzden de bazı şeyleri düzeltirken bazı şeyleri bozmamak için her zaman kararlı, güçlü ve kendine güvenin tam olsun. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda hem sağda hem de solda iki tane video çıktı. Önceki Minecraft videolarımı izlemeyi unutmayın. Bakın soldaki ya da sağdaki videoya tıklayarak önceki yüklediğim videolara gidebilir ve onları da izleyebilirsiniz. Mükemmel videolar bakın şu iki video. O yüzden onları da izlerseniz bizi mutlu edersiniz. Yarın görüşmek üzere diyelim ve hoşçakalın.